Sektörler arasındaki gezintimiz şimdi Sivas'ta faaliyet gösteren AKGÜL İş Makineleriyle devam ediyor.
Fatih Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
iki bin yılından itibaren bu işi yapıyorum. iki bin yılında İzmir'de başladım bu işe. iki bin on yılından sonra da Sivas'ta tekrar hizmete devam ettik. Ee, burada bu şekilde devam ediyoruz yani.
Peki efendim, firma olarak nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Nasıl bir işleyiş var? Firma hakkında biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Biz AKGÜL İş Makine olarak Sumotuma G C B yetkili servisi zaten şu anda. Sıfır satış, yedek parça, teknik servis olarak yirmi iki personelle şu anda e, Sivas bölgesinde hizmet vermekteyiz.
Evet.
üç tondan yüz tona kadar makinelere hepsine hizmet veriyoruz.
Evet.
E, makine markası da fark etmiyor sonuçta. Biz bu İç Anadolu bölgesinin komplesine bir e, hizmet veriyoruz. Sadece Sivas değil burası. Yani bugün ekipler Erzincan'a, Yozgat'a, yani bazı yerlere devamlı servis veriyor zaten.
Evet. Evet.
Yani tonaj olarak da e, fark etmiyor bizim için.
Yani marka, model ya da tonaj sizin için fark etmiyor. İş makinesi neyse onunla alakalı bütün hizmetler verebiliyor. Sadece burada değil, yerinde de hizmet verebiliyorsunuz. Yani bir makine iş yaparken iş esnasında arıza yaptı. Buradan teknik servis gönderip ona göre orada da çözümleme yapıyorsunuz.
Zaten bizim amacımız makineyi yerinde çözmek. Yani e, servis almak değil.
Evet.
E, bizim şu anda ortalama yedi tane servis aracımız var. yedi servis araçla birlikte gidiyoruz ve olduğu yerde araçların arızalarını yapıyoruz.
Hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriter sizin için önemli?
Bizim için en önemli şey iş güvenliği. Ve onun sonrasında tabii ki müşterinin memnuniyeti. Verdiğimiz sözü gününde yerine getirme.
Evet.
Yani en önemli noktalardan bir tanesi bu. Müşterinin makinesi durması demek bir günü dahi büyük bir zarar demek.
Evet.
O yüzden biz yedi yirmi dört hiç durmadan o makineleri çalıştırmak için çaba gösteriyoruz.
Evet. Sizi diğer firmalardan ayıran ya da öne çıkaran unsurlar nelerdir Fatih Bey?
Biz yaptığımız işin arkasındayız. Verdiğimiz hizmetin arkasındayız. Yaptığımız işle ilgili bir problem olursa tabii ki, tabii.
Garantili iş yapıyorsun.
Yani garantisi hiçbir işlem yapmıyoruz yani. Çünkü yaptığımız işlerin arkasında duruyoruz ve müşteriye verdiğimiz sözleri tutuyoruz.
Evet.
Yani biz elimizden geldiği kadar müşterinin memnuniyeti için çalışıyoruz yani.
Evet. Peki efendim, buradan bizleri izleyen değerli izleyicilerimize, özellikle de sektörünüze ihtiyacı ve ilgisi olan izleyicilerimize bir firma sahibi olarak neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alabilir miyiz kısaca?
Ben şunu söylemek istiyorum. Biz iş makinesi sektöründe İç Anadolu bölgesinde şu anda iyi bir yerdeyiz. Ve müşterilerimize en iyi şekilde hizmet veriyoruz.
Evet.
Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Şu anda bin beş yüz metrekare bir e, iş yerinde hizmet veriyoruz. Bunun daha üstü olacak inşallah. Daha büyüğü olacak. Yani daha güzel bir plazalar açacağız. Yani bunların hepsi olacak inşallah. Seviyoruz tüm müşterilerimizi. İnşallah bundan sonra devam.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey. İş hayatınızda da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.